Merhaba, ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü işlemimiz, aileleri bir araya getirme işlemidir. bu işlemi yaptığımızda sizin bilgilerinizle aileleri, sevenleri bir araya getirebiliriz. Bunun için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Hayırlı günler. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem eşinizle aranızda olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak için bana WhatsApp'a ulaşabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ben